Abo! Selam arkadaşlar. Yeni macerada beraberiz. Bölge güzel. Yeni bir bölge. Şöyle bir bakalım. Bak görüyorsunuz. Şurada bir hayvan figürü var, görüyor musunuz? Gergedan gibi yukarıda bir kesme yapılmış V gibi. Kafa kısmını görüyor musunuz? Mükemmel bir yer. Şöyle geldiğimizde şu karşı taraf örmeleri görüyor musunuz? Bak karşı taraf örülmüş. Şu figür net olarak kafası çıkmış. Bir de arkadaşlar burayı mükemmel bir kasa yapılmış. Bakın şurayı net olarak görüyorsunuz. Burada bir hediyesi var. Mükemmel bir işlem. Şu kaya da şöyle baktığımızda kafa sivri, aynı yönlere karşıya bakıyor. Şu, bu da karşıya kasa. Mükemmel. Şöyle gidelim. Baktığı yönde araştıralım arkadaşlar. Daha ne var? Büyük definesini, bak müjdesini bulduk orada kasa. Büyük hediyesini arıyoruz arkadaşlar. Şöyle geldiğimizde şu kafada böyle kesinti gene böyle geliyor. Ve geldiğimizde burada bir kesme olmuş. Bu da bir figür. Bakın şu şekil kesilmiş. Kafaya bakın. Nasıl arkadaşlar? Bakın kesme burada. Başka işlem var mı orada? Geldiğimizde bakın burası gene bir dizilmiş kayalara bak. Bir, iki, üçgen. Şu da bir burun kesme. Şu karşı da böyle kesme. Buraya geldiğimizde bizi şüphelendiren şu oldu bak. Şöyle bakalım. Bak üstünde bir harita gibi kesilmiş. Bakın. Şöyle şurası kesme. Kafaya bak, göster başka. Nereye bakıyor kafa? Kafa.
Kafa tam böyle bakıyor.
Bakın. Kafa tam şurada hazinenin bu tarafta olduğunu söylüyor arkadaşlar. Şöyle çekil bambaşka. Bak. Kafa şöyle geliyor. Bakın. Burayı arkadaşlar gördünüz mü? Net olarak burayı veriyor. Burası şu ne böyle? Başkan bak şu.
Dikme.
Bu şu kayalar. Bunlar niye oturtturulmuş burayı? Kafa neredeydi? Kafa oradaydı bak. Arkadaşlar burayı şimdi cihazla kontrol edeceğiz. Ses değişti.
Burada başkan.
Biraz daha aşağı doğru gel başkan. Bak yok. Biraz biraz daha gel.
Burada yok.
Hiç yok değil mi?
Yok, burada yok.
Az önceki yere gel.
Biraz var.
Evet.
Tam var başkan. Yüzde yüz.
Yüzde yüz mü? Boşluk da var değil mi başkan?
Evet.
He? Bakalım. Evet.
Boşluk.
Boşluk neresi?
Boşluk. Boşluk. Buraya kadar boşluk başkan.
O zaman o da var. Gel bakalım böyle oraya yandan. Ha oradan. Bu yanından gel yani. Ha oradan.
Boşluk. Boşluk.
Boşluk. Boşluk. Boş. Yüzde yüz.
Bakayım. Yüzde, oo, yüzde yüz boşluk var. Metal neredeydi? Metal burada. Ses bir de bu yanı kaydır. Bir daha gel aşağı doğru. Şimdi oraya gel. Metala doğru. Bak metal burada.
Metal tam burada başkan.
Oo. Oradan bu yana doğru kaldır.
Burada.
Yanımdan gel, tutabilir miyim başkan dedektörü?
Niye lan?
Yanımdan tut bakalım bir de. Şimdi burayı da göstereceğim. Niye boşluk? Buranın altı oda veriyor değil mi şimdi? Biz görüntülü cihazla ona on vurduğumuzda da arkadaşlar burada veriyi aldık. Bak görüyor musunuz? Bakın metal değil mi? Bak güçlü değil mi?
Metal.
Metal güçlü. Evet, yapı burada. Görüyorsunuz. Şura kayalar. Şurayı toz topan olmuş. Şu orta kapatılmış. Nereden aldık biz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Şurada metal tespit ettik. Bakalım şansımıza ne var? Macera başladı. Oo. Bayağı da büyükmüş. Bakın. Biraz sağlam mı? Kazmayla mı kazsak altını boşaltsak da başka. Düşmez mi diyor.
Başkan bir alayım şuraları.
Hmm. Gördüğünüz gibi yapı sağlam yapılmış.
Çok vallahi çok doldurmuşlar.
Dolgu çok. Başka. Gidiyor gibi ha. Hadi hayırlı işler. Gidiyor gidiyor. Gitti başka. Kaya gördüğünüz gibi üstüme geliyor arkadaşlar. Yapıya bak ne çıktı be. Of of. Şuraya bak.
Ha? Sanırım buraya güzel doldurmuşlar.
Kullanalım.
Sen bu yana geçelim abiciğim.
Biraz şöyle kazma kullanalım. Güneş arkamıza alalım. Nereye işleyecek ya? Nasıl kayayla do çevirmiş buraları ya?
Nereye atsan taştı ya.
Çevirmiş değil mi?
Çevirmiş ki biz ne için?
Aha geliyor. Yukarıdan mı yapacak? Geliyor başka. Bir küçük yavru da gelecek abi. Değil mi? Kazma. He? Şöyle, şöyle bunu yapın. Kazma yıkar ha. O tarafa almayacağım.
He.
Arkadaşlar üçgen çıktı değil mi şimdi?
He bak.
Çok eski bir tarihi var.
Böyle.
Toprak çok sert. Nasıl adam yapmış ama.
Tam şöyle mi? Böyle sert ki.
Arkadaşlar bak buraya adam bir, iki, şöyle bir üçgen yapmış değil mi? Bir daire gibi ortasını da doldurmuş değil mi?
Yani.
Kenarları bakın arkadaşlar. Şöyle taş bakın. Şu şekil buradan orta dolgu. Ortada aldık biz değil mi değerli?
Tam burada.
Bir daha bakacağız biraz sonra.
Tam şurada.
Orayı bir temizle de bir daha gene bir dedektör tutacağız. Düzleyelim. Taşı alamıyorum ben.
Şunu alacağım dur.
Biraz tarihi eski ama buranın, bu yapının.
Ya böyle şey ki bak.
Evet. Orta belli oldu. Taşları nasıl çıkardın ortayı değil mi bak?
Ee,
Nasıl üçgen çıktı? Örülmüş. Orta bomboş değil mi başka?
şu anda boş.
Ortayı doldurmuş değil mi?
Ee, hem de çizmiş ki kazma geçmiyor.
Çiğnemiş. Oo. Nasıl bir işlem yapmış ya be? Şuraya bakın arkadaşlar. Tut bana şunu ver bana. İki dakika. Şöyle tut ben şey yap. Dur yine mi oynamış bu? Hı? Bu yeni oynamış ha.
Çak çak onu.
Tüh. Şişmesi lazım. Gene o gün şişirdik de. Arkadaşlar arabada gene kuruyor ya. Bak bu ortayı özellikle doldurmuş. Görüyor musunuz arkadaşlar ne?
Ee,
Sen güzel al kardeşim. Etme.
Ortaya arkadaşlar bak geniş al. Şöyle bak. Görüyor musunuz? Bir kafes gibi çıkardık. Tamam. <clears throat> Şunlarla maneyle bak. Şuna. Arkadaşlar. Şimdi gördünüz. Bakın. Yapı şöyle nasıl çıktı. Şuradan da bunun önü de bu kaya vardı. Bu şekil. Ortasını adam palazlarla doldurmuş. Görüyor musun? Ama onu da çıkardığın zaman bir düzleyelim, bir dedektör tutalım başkan, değil mi?
Bir bakalım abi, evet. Nerede?
Çünkü yapı mükemmel çıktı. Orta koyu gibi doldurulmuş, kenarlar kayayla örülmüş. Geliyor. İkisi de geliyor. Evet. Heh. Ne yapı yapmış ama.
Şuraya bak ya.
Bunu aslında eski zamanda bunu eşkıya da yapmış. Bunu daha önce böyle bir hazine bulduğunda Rumlar da zamanında bunu yapmış. Bu şöyle örmeye üçgen, şeytan üçgeni diyorlar.
Buna.
Evet, buna şeytan üçgeni. Ortada yani bir şeytan oynatırlarmış. Kayaya çevirmişler ya.
He.
Daha önce define de böyle saklamaları karşımıza geldi. Yavaş işte. Bunu yavaş yavaş sökeceğim. Kayayı vurduğun zaman sen kendini yorar.
Şöyle bir çek de başkan bir dedektör tut şura, merak et. Hemen hemen çok da indik. Baksana ne kadar indi. En az bir metre indi. Bir metre indik değil mi?
Rahat var benim.
Onu da mı sökelim?
Sökülse iyi olur ama sökebilirsek.
O tutmuyor ya. Onu çıkar o ya. Çıkar da o dedektör yukarı doğru. Su altına uğraşın. Toprak nasıl çiğnenmiş ya.
Çiğnenmiş bir de sıkıyor.
Neyse olmayacak o. Bırak bakalım. Öyle olmaz. Bunu kazmayla atacağım diyorum. Kendini yoruyorsun sen bakalım.
Ya baksana tutuyor tutmadı.
Kazmayla şu uç tarafını atsan o çıkacak. Şu uç tarafını. Orayı açacaksın, uç toprak tutuyor onu bak orada. Sonra arkadan takacaksın, çekeceksin onu. Kayayı tam çıkarsana. Buranın toprağı tutuyor onu. Çiğnenmiş toprak. Kaya büyük büyük değil ha normalde. Bak. Görüyor musun?
Şunu sökemedik ya.
Ya senin gücünü, gücünü veremedin ki. Tut bakalım sen şu şurasına da biraz vurayım sen. Bir şey yok mu ya? Biliyorsun ya.
Ee.
Çiğnenmiş toprak bak. Horasan çıktı.
Oo.
Alttan Horasan çıktı. Evet arkadaşlar bak. Horasan. Burayı dökmüş. Şurayı sadece. Bırak sen olsun. Görüntüyü bul.
Tamam tamam.
Getir bana bir dedektörü. Tut bana sen şunu. Burada. Burada mal. Bak. Metal. Karşıdan çek şimdi. Burada.
Tam orada hocam.
Tamam çek sen. Çeke dursun. Keşke şu onu da düşürseymişim.
Rahat, rahat çalışmak görüyor musun?
Bak burası orası. Burada. Tamam. Devam. Oo bak. Görüyor musun? Nereden çıktı arkadaşlar?
Mükemmelin mükemmeli. Sertliğe bak. Sertliğe bak, sertliğe. Nasıl kaptın bunu lan orayı? He?
Oo. Ne orada?
Arkadaşlar gördünüz mü?
Ne sert ya.
Bu ne böyle ya? He? Ah, huhu, şuna bak nereden çıktı.
Ya.
Beni de yordu ha.
Çok yoruyor burası başkan. Çok sert bura.
Abo!
Oh.
Bu ne?
Başkan sustum kaldım ha.
Allah'ım. Şuraya bak. Gördün mü? Allah'ım şunlara bak. Allah'ım. Şuraya bak.
Harika bunlar başkan.
Şuna bak arkadaşlar. Vallahi konuşamıyorum. Çok para var. Hepsi içinde arkadaşlar. Burası temizlenecek. Zaman alacak. Şurayı görüyor musunuz? Şuradan çıkanları. Şöyle. Görüyor musunuz? Söze gerek var mı? Bir üçgen. Çıkan nereden? Buradan. Arkadaşlar. Söze gerek yok. Bu videonun devamı gelecek. Çıkanlar çok harika. Siz ne diyorsunuz? Şu neymiş? Şunu da tutsana elinde bak. Dur ben sana. Bak burada da bir süsleme var.
Ee, üçgen ha.
Görüyor musunuz? Harika. Arkadaşlar takipte kalın. Videolara beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın.